Pisagor'u bilirsiniz değil mi?
Evet, matematik.
Pisagor gelir Haran Üniversitesi'nde eğitimini tamamlar ve müthiş bir bilgelikle ülkesine geri döner. Pisagor utanır, haya eder ben bilgeyim demek için. Onun için şöyle der. Kürdistan, kadim Kürt topraklarındaki o bilgeliği aldıktan sonra der ki ben sadece bilgiyi seven birisiyim. Bilge değilim, bilgiyi sevenim ve böyle bir okul kurar. Bunun ismi filozofi olur. Filozofi, bilgiyi sevmek, bilgiden hoşlanmak.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben bugün de canlı yayında anlattım. Bakınız bir Kürdü insanlık tarihinden çıkardığınız zaman neler olur, başınıza neler düşer. Algoritma diye bir şey vardır. Şimdi biz bir algoritmayla karşı karşıyayız ve o algoritma olmasa şu anda ben sizin sesinizi duymam, siz de benim resmimi ve sesimi göremezsiniz.
Evet.
Algoritma ismi bile Kürdidir. Algebra'dan gelir. Kendisi bir Zerdüşti, Yezidi bir Kürttür, Müslüman bile değildir. Onun ürettiği bir bilim dalıdır bu. Onun ismiyle de anılır. Elcebradır, Alcebradır. Arapların öyle isimlendirmesinden dolayı Darül Hikme'den Bağdat şehrini Kürtler kurmuştur. Bağdat küçük bağ demek. Yani oradaki Darül Hikme, yani hikmet evinin kendisidir. Ve oradaki ürettiği bu bilgi ve matematikle dünya bugün nerelere gelmiştir? Sadece o mu? Hidroliği Kürtler. Yani Kürtler tarih boyunca sürekli üretmişler. Sürekli bilim ve teknoloji üretmişler. Buyurun, Üstadımız İbrahim Sediyani burada. O mesela o da bu aşk ve şevkle hadiselere bakmıştır. Kendisinin ifadesiyle içinde Kürtlük yoksa bir mana da yoktur demiştir. Yani o bütün bu hadisenin dini boyutlarını incelemiştir kendi alanında. Uzmanlığı bu çünkü. Kürt'ün dini boyutuyla, Kürt tarihinin dini boyutuyla anlaşılması anlamında. Mesela bize neleri hediye etmiştir Sayın Sediyani? Sara'nın Kürtlüğünü, Nefertiti, Asiye, Türk, Araplar Asiye demiş, lakabı öyle kalmış veya Mısırlıların diliyle Nefertiti, asıl ismiyle Taduhepa.
Gülnihal Hanım biliyor bunları. Tamam.
Ya hayır. Şimdi demek istediğim şey şu. Bakın
Evet. Nefertiti.
Kürtler de bu haliyle bile, bak bu haliyle, bu perişan haliyle bile, devletsizliklerine bile rağmen bilim üretebiliyorlar. İlim üretiyorlar. Kürdün genetiği bu. Diline baktığınız zaman dil böyle diyor. Yani ben mi dedim yani Yeni Zelanda Üniversitesi'ne, Auckland Üniversitesi'ne gel bütün Aryan dillerinin kökeninin Kürtçe olduğunu yazman lazım. Ben mi dedim? Sen mi dedin sevgili Sediyani? Sen mi emir verdin onlara? Yoksa bilimsel bir çalışma neticesinde bizim haberimiz bile yok. Kürdün haberi bile yok.
Hocam devletsizlik olmasaydı bu bizim söylediğimiz şeyleri dünyada kabul ederdi.
He. Tabii ki. Tabii ki. İşte bakın, devletsizliktir bizim bu hale sokan.
Devletsizliktir bizi inkar eden. Şimdi biz bilim insanları diyoruz ya, bunların çoğu da hocam paralı insanlar.
Aynen.
Yani parayla iş yapan insanlar.
Öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir devletten yüklü para alıyor, benim tezlerimi kanıtla. Sen Amerika, sen İngiliz, sen iddia ettiğin zaman benim tezlerime destek.
Aynen. Aynen bu.
İnan sırf bu şekil, bu iğrenç diyeyim çünkü bilim insanı sıfatına asla yakışmayan bir şey.
Kesinlikle.
Bu iğrenç yollarla para kazanan bilim insanları var. Ben böylelerini tanıyorum bile. Hatta bir röportaj da yaptım.
Evet.
Tamam mı? Yani sırf bunlar mesela birisi işte nedir? İran devletinden para alıyor. Birisi Türkiye devletinden para alıyor. Nedir? Onların tezlerini, tamam mı? Diyelim adam Mu kıtası ya da şudur budur, tamam mı? Kızılderililerin Türklüğünü inkar ediyor. Ya da işte 1915'te Ermenilere bir şey yapmadık, tamam mı? Var bir tane Amerikalı, İskoç kökenli Amerikalı, tamam mı? Tamamen Türk devletinin tezlerini dile getiriyor, tamam mı? Ben kendisine Bunlar nedir biliyor musun?
Para meselesi yani.
Bunlar nedir?
Evet.
Bunlar aldığı maaş adam yeterli değil veya yeterliyse de adam gözü parada. Ne oluyor? Bir devletten yüklü para alıyor ve bilim insanı sıfatıyla o devletin tezlerini destekleyecek bir şeyler ya. Bilim insanların çoğu böyle çalışıyor. Özellikle tarihçiler. Ya bunlar namuslu değiller. İnan değiller Ethem abi. Ve şimdi bizim de bir devletimiz olmadığı için, kimseye verecek paramız, gücümüz, makamımız olmadığı için kimsenin taktığı da yok. Bize destek olma, bizi ihya etme gibi bir çabaları da yok. Ama devlet olsaydı dünya saygı duyardı.
Evet. Şimdi Gülnihal Hanımefendi'nin gönlüne biraz melhem olabildik mi bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Evet, tabii ki de yani böyle